Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte dört tane, ay üç tane bal kabağı kutusu açacağız. <coughs> Buraya. Oho. Son bir tane daha açacağız. Bu, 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 bu. Bu ne yaparsa çıkıyor. Bu arada imza atmıştım ben, çok bayağı bir eski oynuyordum, tamam mı? Bak size anlatayım. Ama bir tane ben eskiden oynuyordum, tamam mı? Bir tane oyun yüklemek için onu silmiştim Brawl Stars'ta. Tamam mı? Sonra oyun da yüklenmedi. Bayağı bir yer kaplıyordu. Ondan sildim. Aa. Aa.
I'm only here for the trophies.
seksen üç altın yok. Ay elmas, aa, elmasım yok. Ben bunu biliyorum ki. O bu ne? Açılması mı? Oo, üç gün var daha. üç gün yirmi saat. Neyse oynayalım bakalım ben. Ben nerede lan? Hadi yürüsene, ne yürümüyorsun? Ya yürüsene ya. Oğlum yürümüyor be ya. O aldıkları zaman bize de geliyor bu arada. Yeni güncelleme mi? Bak hepsi bu. Hey bu. Aa, gitti. Ya bana da vuruyor. Aa bu karşı takımmış. Tabii bizim takımlar. Aa, geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Atma lan. Atma. Vurma vurma lütfen vurma. Allah seni. Ya nasıl vuramıyorum ben ya? Zaten çok uzakta vuruyorum. Aa buraya şey geldi.
Kanka gel hadi. Oh. Ya ben ne yapıyorum lan? Ya ne yapıyorum oğlum ben ya? Ha burada gel gel. Bak şimdi size şimdi su çarpacak su şeyi. Bir keresinde dört tane çıkarmıştım bunlardan. Heh. Ya gitsene be. Ya gitsene. E şuralardan gitmiyor. Onların üstünden hemen geçebiliyorsa be. O bayağı bir şey topluyorlar. Enerji. Ha, orada da topla kanka. Aa o yok başım. Yanlış yere onlar.
Face the fury!
Ya ne oluyor? Gel gel gel. Bekle. Hayır gitti. Gitti. Yapma be.
Hello, hello, hello.
Gelin. Oh.
Aman ben ölmeyeyim. Aman aman.
Face the fury!
Öleceğim ki ben bugün.
Player one, get ready.
Şu falan. Evet arkadaşlar. Bunu size mi sorsam? Bak şunu mu seçeyim? Bak Jess isimlerini çok güzel okuyamam ama Jess'i mi seçeyim? Dynamike'i mi seçeyim? Darya mı seçeyim? Penny'i mi seçeyim? Tişki mi seçeyim? Carlı mı seçeyim? Ciğerka mı seçeyim? Gus'u mu seçeyim? Bunu size soracağım. Size soracağım. Soruyorum. Kimi seçeyim sence? Yorumlara yazın. Bay bay. Yorumlara yazın kimi seçeceğinizi. Bay bay.